Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Strehd. Nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, GodBrige nasıl yapılır onu göstereceğim. Üçlü girdim ve iki kişiyiz. Çok güzel. Öyle. Bu arada dört, üçlü girmemin nedeni bizimkiler takımı kurtarsın ben de gösterebileyim diye. Şöyle marketten yünlerimizi alalım. Yüksel yüksel. Ama bu kadar yeter. Aa, Speed Bridge daha yapamıyorum. God Bridge'i gösteriyorum. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar bu elden sonra yani ikinci partta arkadaşlar sizlerle birlikte şeye geçeceğim. E, Creative'e geçeceğim. Orada e, anlatmalı bir şekilde göstereceğim. Şimdi yani e, göstereceğim size arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar ben burada biraz anlatacağım nasıl yapıldığını. Sonra da Creative'de göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar GodBridge'i en iyi ben böyle yapabiliyorum. Arkadaşlar GodBridge'in e, zaten e, ilk başta drag click yapmayı bilmeniz lazım arkadaşlar. Ben sekiz C P S sabit, sabit yapabiliyorum biliyor, sandığıma göre. Evet. sekiz altı ya altı yedi C P S yapıyorum. Oradan birisi almış. Neyse e, siz de drag click yapmayı öğrenerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacağım. E, GodBridge'in bir kuralı ilk e, Crosshair'ı bu, bu, e, bu gibi yapmak. Onu yapmak istiyorsanız mod ayarlarına giriyorsunuz. Buradan iki saatlik yaptıktan sonra burada crosshair var. Onu açıyorsunuz. Ayarları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gökkuşağı kapalı. Crosshair açık. Renklerin hepsi full. True ok. Diğer seçenekler. Dış çizgiler arkadaşlar E, kapalı. Nokta renkleri de kapalı. Arkadaşlar genişlik üç, yükseklik üç, boşluk bir. Arkadaşlar altında bir şey daha var. O bende gözükmüyor ama o da bir yapılacak arkadaşlar. Öyle böyle bir crosshair'e sahip olabiliyorsunuz. Onu yaptıktan sonra geliyorsunuz bloğun ucuna. Sonra F üçe basıyorsunuz ve koordinatlar geliyor. Sonra bunu yetmiş beşe yüz otuz beş yapıyorsunuz. Sonra drag click yaptıktan sonra sekiz blokta bir zıplamanız lazım arkadaşlar. sekiz blokta bir zıplayarak GodBridge yapabilirsiniz. Birazdan size şeyde göstereceğim. E, Creative'de. Şöyle elmas set alalım.
Kırmızı kırık mı değil. Kırmızı kıramayız. Mavi zaten hiçbir yola çıkmamış. Karşımız yeşil sanırım. İlk başta elimi sileyim. Elimi sildim. Bir clutch yaptım var. Of. Hop. Yapamadım. Aa, şurada yeşil var. Ben yeşillere gireyim. Aa, yeşillerin bedi açık, güzel. Çok güzel. Lan. Lan köpeğim gelmiş. Ben bunu keseyim derken yatağımız kırıldı. Kestim. Adamlar nereye çıktı ya? Şunu, şunları al. Şunu al, şunu al. Şuradan kırmızıya gitmeye gideceğim. Kırmaya gideceğim pardon. Bunu kesersem de. Abi. Abi kendime troll yap. Ya troll diyorum. Tamam. Oh diye. Aa, neyse arkadaşlar şöyle öldüm. En azından bir tane yatak kırdım. Şuradan creative'e geleyim. Burada zaten benim yüksekliğim var. Bekleyin arkadaşlar, bir elimi sileyim. Elimi sildim arkadaşlar. Getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu yöne doğru yaparken yüz otuz beşe yetmiş beşlere yakın yapıyorsunuz. Ya bu yöne yaparken de yetmiş beşe kırk beş gibi bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlıyorsunuz. Şimdi bak, ben buradan gideyim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar drag click yapıyorsun. Bekleyin arkadaşlar. sekiz blokta bir saymanız lazım. Zıplamanız lazım. Ondan da saymayı unuttum. Bir saniye. Az kalsın düşüyordum. Böyle sarsılıyorsanız düşeceğiniz demektir. Düşeceğiniz ne? Düşeceksiniz demektir. Gördüğünüz üzere yetmiş altı yaptım. Rastgele bir şey yapayım örneğin. yetmiş altı olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kayıyor ve düşüyorsunuz. yetmiş beş olma, yetmiş virgülden sonrasını umursamanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten o önemli değil. Gördüğünüz arkadaşlar böyle bir şekilde GodBrige yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım size GodBrige öğretebilmişimdir arkadaşlar. Öğretebilmişimdir arkadaşlar. Ee, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.